Merhaba, bugün erken damar yaşlanmasından bahsetmek istiyorum. Erken damar yaşlanması bazı yaş ve cinsiyetteki bazı bireylerde damar yapısının daha erken bozulması, damar duvarında ve fonksiyonunda hasar oluşması, elastin lif kaybı ve anormal kolajen yapısının artışına bağlı olarak damar kalitesinin bozulması olarak tanımlanmaktadır. Erken damar yaşlanmasını tetikleyen faktörlerden biri insülin direnci, diğeri de diş eti iltihaplanmasıdır. İnsülin direnci olan veya diş eti iltihaplanması olan bireylerde mutlaka bu sorunların çözülmesi ve tedavi edilmesi gerekmektedir. Eğer bu sorunlar çözülmezse düşük dereceli inflamasyon, yani düşük dereceli iltihaplanma dediğimiz kronik iltihaplanma süreci olacaktır ve bu da damar sağlığımızı tehlikeye atacaktır. Bu nedenle erken damar yaşlanmasından ve düşük dereceli iltihaplanmadan kendimizi koruyalım. Sağlıklı günler dilerim.